Hey baksana kanalıma abone olup videoma like atsana. Merhaba arkadaşlar. Bugün oynayacağımız oyunun adı Minecraft gördüğünüz gibi. Ama ha, ama yapacağımız şeyi söylemeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Hatırlıyor musunuz Minecraft e, Minecraft Omega diye bir aboneliğim var. Abonem vardı benim. E, silinen videolarımda bir tanesinde on, ona Minecraft dünyamda bir şeyler, sana ona özel bir şey yapayım mı dedi diye sordum. O da yap dedi. Yapmaya hiç vaktim olmadığı için şimdi de yapabildim ge- geçen gün. Şimdi çekiyorum. Yani şimdi size gösteriyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Ba, ba, bara, ba, ba. Gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Şimdi bunu düz kameraya alıp da göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Evet, e, çok uğraşılmamış gibi gözüküyor. Ama aslında çok uğraşıldı. Şu M ve G beni çok uğraştırdı. A da birazcık uğraştırdı. Ee, bu M ne, bu M'nin de ne olabileceğini tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Tabii ki de yani Minecraft'ın M'sini Netherite'ı nokta olarak kullandım. Yani Minecraft, Minecraft'ın kısaltması olduğunu göstermek için. O zaman şimdi bugün size ne yapacağımızı söyleyeceğim. Evet, bugün size